Birden zengin olmak istiyorlar. Ticarette her şey başınıza gelebilir. Şu anki çalışmış olduğumuz kasabımız 27 senelik kasabımızdır. İnsanoğlu çalışmak ve hareket üzerinde kurgulanmış. Dürüst olmak zorundasınız. Merdivenleri, basamakları teker teker çıkmak gerekiyor. Ben Mehmet Çakmak, 1966 Gaziantep doğumluyum. Evli, iki çocuk babası. Bir de torun var. Kocaeli'nde 1975 yılından bu yana ikamet durumdayım. Kocaeli güzel bir şehir, güzel bir memleket. Allah binler şükür, hamdolsun. Burada ikamet ediyoruz. Aile 1975 yılında baba ilk Kocaeli'ne geliyor. İlk kebap salonu Aslar olarak ilk kebap salonu 1975 yılında Gölcük'te açıyor. Gölcük'te ilk açtığında tabii ki Gölcük'te bir ailenin oturabileceği bir mekan yoktu. Bu mekanı rahmetli babam oluşturuyor. Tabii güzel bir mekan oluşuyor. İnsanlar seviniyorlar. Güzel bir hizmet, güzel bir kalite iyi bir şekilde sunuluyor. Bu hizmet tabii ki 75 yılından beri bu yana devam ediyor. Esas dededen gelme bu meslek. Şu anda dede, baba, ben üçüncü kuşak olarak devam ediyoruz. Ve de dördüncü kuşak şu anda geliyor. O da oğlum, diyen, onlar bu şekilde dördüncü kuşak olarak devam ediyor. Ticarete ilk önce çalışmayla başladık. Tabii ki bu çalışma yaş olarak hemen hemen 10 yaşındaydım. 10 yaşında ilk başladık. O da ilkokul 3. sınıf bitti. Yaz tatiline girdik. Seviniyoruz tatil yapacağız diye. Bir gün tatil yaptık. O gün akşam rahmetli babam geldi. Dedi ki yarın sabah dedi işbaşı yapıyorsun. Çalışacaksın. Tamam baba dedik. Peki. Ve asıl ticaret, yani ticarete bir nevi başlamış olduk. Çalışmayla. Kendi iş yerimizde, kendi mekanımızda bir patron çocuğu değil, normal bir işçi gibi. Orada rahmetli babam çünkü iyi bir disiplini vardı. Kesinlikle taviz vermezdi disiplinden yana. Elemanlar konusunda olsun, bizler konusunda olsun. Elemanları ustalara tembihlerdi. Kesinlikle oğlum burada benim Oğlum gibi davranmayacaksınız. Patron, yani işverenin oğlu gibi, patronun oğlu gibi davranmayacaksınız. Normal nasıl bir eleman çalışıyorsa o şekilde davranacaksınız diye çalışma hayatına girdik. Tabii ki burada çalışma hayatı arasında yavaş yavaş ticarete alışmaya başladık. Alışmaya başladık ve bu süreç bu şekilde başladı. Bu zaman geçtikçe tabii ki kendimizi yetiştirdik. Tabii ki bu iş yerinin mutfağından başladık. Temeli mutfaktır. Özellikle temel bulaşıktır. Yani bir lokantanın, bir kebapçının özellikle esas temeli bulaşıktan başlar. Eğer bulaşıktan başlamazsanız siz bu ustalığı kesinlikle kazanamazsınız, yapamazsınız. Tabii ki onu da yaptık. Yapmak değil, yapmak zorundaydık. Öğrenmemiz için. En iyi şekilde öğrenmemiz için. Ve bu şekilde yaşam devam etti. Ta ki ortaokul bitti. Tabii ki ortaokul mezunuyum. Ondan sonra rahmetli babam dedi ki sizin okul hayatınız bitti. Bundan sonra çalışma hayatınız var. Tamam baba dedik. Bu şekilde bu sefer gene daha tamamen ticarete girmiş olduk. Hayata girmiş olduk. Yavaş yavaş tabii ki ön mutfaktan, biraz mutfaktan çıkıp biraz ön tarafta olmaya başladık. Müşterilerle ilişki, ticaret nasıl yapılır, nasıl alım satım yapılır, müşteriyle diyalog nasıl olur? Bu şekilde yavaş yavaş öğrenmeye başladık. Yeri geldi, yaşım hemen hemen 15-16 o yaşlarda artık bir lokantayı idare edebilecek zamanlara geldik. Rahmetli babam bırakırdı. Yani bize güven açısından kendisi bazen birazcık gezme falan bahanesiyle bizi bırakırdı ki en azından ne yapıyorlar? Yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar mı? Beceriyorlar mı? Beceremiyorlar mı? Bu şekilde tabii ki bu sefer yönetim öğrenmeye başladık. Ticareti iyice öğrenmeye başladık. Yani her şey birden kolay olmuyor. Biraz meşakkat ve zaman gerekiyor. Bunları bazı insanlar o zamanı, meşakkati zor geliyor. Ama tabii ki her şeyin bir zorluğu var. Ticaretin hele daha da zorluğu var. Geçmişteki ticaretle şu anki ticaret arasında daha da zorlaşıyor. Her geçen gün ticaret zorlaşıyor. Tabii ki biz de ona göre ticareti zorlaştığı zaman ona göre tedbirlerimizi alıyoruz. Kendi çapımıza tedbirlerimizi alıyoruz.
Yani her yolun, ticaretin iniş bir çıkışlı zamanları vardır. Bu zamanları ayak uydurmak zorundayız. Velhasıl neyse tabii ki askerlik zamanı geldi. Askere gittik. Geldim. O zaman geldikten sonra artık dedim ki babam tamamen istirahate, emekliye ayrılsın. Biz artık bu şeyi sırtlanalım, yüklenelim. Bu şekilde tamamen artık ticaretin tamamı içine girmiş olduk. Tamamen yönetim şekline girmiş olduk. Yani şunu söyleyeyim, şu anda yaşım 54, 10 yaşında ticarete başladım. 44 seneden beri çalışıyorum. Çalışmak çok iyi, güzel. Çünkü insanoğlu çalışmak ve hareket üzerinde kurgulanmış. Eğer çalışmadığınız zaman, boş kaldığınız zaman insanoğlu fıtrat olarak çöküyor. Çalıştığınız zaman biraz daha diri, biraz daha canlı, hareketli kalıyorsunuz. O yüzden ticaret güzel. Tabii ki meşakkatlikleri var, zorluğu var. Bu zorluklara da katlanmak zorundasınız. Ticaret hayatında inişli çıkışlı dönemler yaşadık. Yaşamak değil, yaşadık. Şu anda pandemide yaşadığımız gibi. Bu inişli ve çıkışlı dönemlerde önemli olan hesaplarınıza çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Ticaretinize çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer belli bir hesaplarınıza dikkat etmediğiniz müddetçe bu sefer sıkıntı yaşarsınız. Ben hayatım boyunca 3 tane kriz gördüm. 91, 94 ve 2001 bu en son bu pandemi. Bunların hepsi ağır mıydı? Ağırdı. Ona göre tabii geçmişten gelen bazı şeyler var, birikimler var, o tecrübeler var, yaşadığımız tecrübeler var. O tecrübelere nazaran ticareti biz nasıl bir tedbir alabiliriz? Nasıl yönetiriz? Bu şekilde ticarete çalışmaya, hayata yön veriyoruz. Biraz da tabii ki işletmeden bahsedeyim. İşletmeni Rahmetli babadan aldığımız eğitimle tabii ki dedeyi fazla göremedik eğitim olarak, mesleki olarak eğitim göremedik. Göremediğimiz için tabii ki bütün eğitimleri babadan aldık. Ticarette bu kendi iş hayatımızda en iyisi yapmak zorundasınız. En iyi kaliteli yapmak zorundasınız. Hata hayatta kesinlikle affetmiyor. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Kalite, hizmet çok önemli. Burada şimdi bazen dışarıdan bakıldığı zaman ne güzel mekan kurmuşlar, çalıştırıyorlar işte diye gözüküyor ama tabii içerisinde bir zorluklar var. Her mesleğin kendine göre bir zorlukları var ama bizim hizmet sektörü bana göre daha da zor. Çünkü hata kesinlikle affetmiyor. 90 gün diyelim 90, 100 gün iyi yaptınız. Bir gün o gün muameleniz o bir hata oluşmuştur. Olabilir. Olamaz ama olabilir. Çünkü insan faktörüyle çalışıyorsunuz. Çalıştığımız elemanların tabii ki o günkü kişinin, elemanın psikolojik durumu nasıldır? Sorunları var mı? Derdi var mı? Problem var mı? Bilemezsiniz. O günkü ruh haline yansımış olabilir. O günkü üründe bir hata oluşmuş olabilir. Ama biz de gene bunu minimuma indirmek için devamlı işin başındayızdır. Devamlı kontrolümüz altındadır. Yani hata görüldüğü zaman, baktığımız zaman en azından görebiliyoruz. Ürüne baktığımız zaman. Eğer üründe bakıp da yanılma durum olur mu olmaz mı diye bu sefer tadına bakıyoruz. Ve bunu hatayı hemen bir anda düzeltmeye çalışıyoruz. Ki minimum indirmek, önemli olan müşteriyi memnun etmek ve müşteriyi güler yüzle buradan uğurlamak. Ticaret yapacak insanlara tabii ki tavsiyelerimiz oluyor. Bazen gelip bize akıl danışabiliyorlar, fikir danışabiliyorlar. Ben işte ticarete girmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, şu mesleği yapmak istiyorum diye bize dönem içerisinde, zaman içerisinde soranlar oluyor. Biz de elimizden geldiği kadar en iyi şekilde bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Yaşadıklarımız tecrübelerden dolayı. Ticarette ilk önce eğer yapacaksanız dürüst olmak zorundasınız. Kesinlikle dürüst olmak zorundasınız. İyi bir hizmet vermek zorundasınız. Kalitenizi iyi bir şekilde sunmak zorundasınız. Eğer doğruluk ve dürüstlük üzerine çalıştığınız müddetçe kesinlikle Yani ticarette muvaffak olursunuz. Ticaretteki adımları çok emin ve dikkatli atmak gerekiyor. Merdivenleri, basamakları teker teker çıkmak gerekiyor. Eğer bu merdivenleri, basamakları teker teker çıkmadığınız zaman, 2-2 veya 3-3 çıktığınız zaman bu sefer bu şekil krizlerde, şu anki yaşadığımız bir krizde veya bundan sonraki yaşayabileceğimiz krizlerde, çünkü hayatım önceki gördüğüm krizlerden ders alaraktan gelecek, yani her zaman kriz var. Her zaman sıkıntı var. Ha, memleket olarak, yani Türkiye olarak da var, dünya olarak da var. Krizler var, sıkıntılar var. Önemli olan bu sıkıntılarda ayakta durabilmek, dimdik durabilmek. Bunun için de tabii ki dediğim gibi sağlam adımlarla gitmeniz gerekiyor. Özellikle ticari hayatta kazandığınız para hepsi sizin değildir. Hepsi de kar değildir. Belli miktarını, belli bir karınızı, belli bir giderinizi hepsini dengelemeniz gerekiyor. Bu dengelemeyi yaptığınız müddetçe herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Gençler birden ticarette atılıp birden zengin olmak istiyorlar. Tamam, herkes ister zenginlik olmak ister. Ama tabii ki bunun için zaman lazım, meşakkat lazım, sabır lazım. Bu sabrı, bu meşakkati gençler, yeni gelen genç fazla sabır, fazla beklemek istemiyorlar. Bir an önce şey yapmak istiyorlar. Biz de tabii dediğim gibi 45 yıl süreçte o meşakkatler, o inişli çıkışlı dönemleri herkes yaşadığı gibi biz de yaşadık. Onun için sabretmemiz gerekiyor. Emin adımlarla ilerlememiz gerekiyor. Emin adımlarla ilerlediğimiz müddetçe hiçbir sıkıntı olmaz. Geçmişteki ticarete bakıyorum. Bundan 30 sene önceki ticaret hayatına bakıyorum. Ve şu anda bakıyorum çok farklı. Geçmişteki ticaret biraz daha iyiydi, güzeldi. Ama her geçen gün global piyasadan dolayı ticaret gittikçe zorlaşıyor. Ha, bu zorlaşmalarda da tabii ki dediğim gibi bazı kendiniz tedbirler almak zorundasınız. Eğer bu kendiniz bu tedbirleri aldığınız müddetçe sıkıntı olmaz. Ne satarsanız satın ama malınızın arkasında olun.
Malınız, sattığınız ürün hatalı olabilir, müşteri beğenmiyor olabilir. Yani müşteri o günkü psikolojik halinden dolayı da beğenmiyor olabilir. Ama gene de sizin kendi sattığınız ürünün arkasında olmak zorundasınız. Müşteriyi memnun etmek zorundasınız. Memnun etmediğiniz müddetçe insanları kazanamazsınız. Kesinlikle kazanamazsınız. Kendi elemanlarım olsun veya alışveriş yaptığım firmalar olsun. Şimdi bazen o alışverişte olsun veya iş yerindeki elemanlar olsun çözüm olmayınca diyorum ki demokraside çareler tükenmez diyorum. Bunu özellikle vurguluyorum ki en azından çözüm bulmak. Ticarette devamlı çözüm vardır. Çözümsüzlük yoktur yani bence. Eğer çözüm ararsanız çözümü bulursunuz. Bulamazsınız değil yani, bulursunuz. En sevdiğim yönler, kendi iş hayatımda söylüyorum. Tabii ki hizmet sektöründe olduğumuz için, gıda sektöründe olduğumuz için müşteri memnun olunca haz duyuyorum. Seviniyorum. Ve de bu bize memnuniyet veriyor. Hele bir de övgü olursa tabii ki bir müşteri gelip burada yemek yiyip, yemek yedikten sonra bize ürünün ne kadar lezzetli olduğunu, ne kadar güzel olduğunu bize bu şekilde söylediği zaman en sevdiğim yönlerin bir tanesi. Çünkü müşteri karşılığını almış, ürünü yemiş, şifa olsun, haz duymuş. O mutluluğunu bizle paylaştığı zaman biz de seviniyoruz. En sevdiğim yönlerin bir tanesi. En sevmediğim yönleri ne kadar da olsa iyi bir şekilde hizmet etseniz bile müşteriden bazen memnuniyetsizlik geliyor ya. Bu sefer canımız sıkılıyor. O mutluluk bitiyor, yerine sıkıntı başlıyor. Stres başlıyor. <laughs> Bu tabii ki bize de yansıyor, elemanlara da yansıyor.
Elemanlar canı gönülden hazırlamışlar. Müşteriyi memnun etmek açısından. Müşteri memnun kalmamış. Bir de bu şekilde yediği ürünün beğenmediğini bize dile getirdiği zaman ben ve personelim bu konuda üzülüyoruz. Bazı gene üzüldüğüm noktalar var. Ticarette beğenmediğim yönler. İnsanların dürüst olmaması, açık sözlü olması, sözünde durmaması. Yani bu yönler de bizi bu ticarette olumsuz olarak etkiliyor. Kendi tabii ki artık ticaret gittikçe zorlaşıyor. İnsanlar sözünde durmuyorlar. Sözünde durmadığı gibi bu sefer sizde üzüntü veriyor. Aldığınız bir alışveriş yaptığınız kişi de olabiliyor. Ya da çalışan elemanlarınızdan da olabiliyor. İş yerine genç elemanlar alıyoruz ve onları yetiştirmek istiyoruz. Yani bu gıda sektöründe bizden iyi bir şeyler öğrenmesini, ileride de bizlere bakıp ticarette atıldığı zaman da bizlere örnek olmasını istiyoruz. Çünkü esnaflık öyle kolay bir meslek değil. Esnaf olmak kolay değil. Geçmişteki esnaflığa bakıyorsunuz. Esnaflıkta yapan insanlara bakıyorsunuz. Şu anki esnaflık yapan insanlara bakıyorsunuz. Esnafın ne olduğunu daha bilmeyen insanlar var. Ticaret yapıyorum, ticaret. Ticaret yalnızca yapmakla olmuyor. Esnaflık dediğiniz zaman iyi ilişkiler önemli. İkili ilişkiler önemli, sosyal olması önemli. Bunları tabii ki gençlerin görmesini istiyoruz. Yani bunları iyice öğrenmelerini ileriki yaşamda inşallah diyorum ki bizim gibi veya başka dalda, başka meslekte atılırlar ve bizden esnaflık, ticaret nedir? Bunları tek tek görmelerini istiyoruz, öğrenmelerini istiyoruz. Bir okul gibi. İşimizde başarılı olma sebebi ana kaynak rahmetli dede, baba, onlardan aldığımız bilgi, birikim, eğitim. Mesleki olarak da tabii ki onlardan aldığımız, özellikle babadan aldığımız eğitim Kalite, hizmet en önemli. Artı ikili ilişkiler, diyalog, insan ilişkileri. Bunları rahmetli babadan aldık. Allah razı olsun kendisinden. Özellikle ürün alışını hemen hemen ben yapıyorum. Belli noktalardan, belli yerlerden ürün alışı yapıyoruz. Başarı bir de daimiliktir. Yani ticarette hep aynı yerlerden, hemen hemen aynı yerlerden almayı sağlamak, aynı kaliteyi tutturabilmek. Aynı malları alıp aynı kaliteyi tutturabilmek yalnız mal alımıyla da bitmiyor. Tabii ki buradaki işleme konusu. İşleme konusunda tabii ki rahmetli babadan aldığımız eğitimle aynı şekilde işlemeyi de son noktaya kadar biz takip ediyoruz. Gelen elemanlarımıza neyin nasıl yapılacağını tek tek gösterip her ustaya o şekilde bizim istediğimiz sistemde çalışmalarını istiyoruz. O şekilde bizim sistemle entegre edip müşteriye en iyi şekilde bunu sunuyoruz. Bu bizim için çok önemli. Her ustanın kendine göre bir sistemi vardır. Mesleki olarak birikim vardır. Ama bizim o mesleki ve birikimi onun değil, bizim mesleki birikimler kendisine sistem gösteriliyor. Ve o sisteme göre kendileri ürün hazırlıyorlar. Ve ürünü en son müşteriye kadar sunuluyor. Şimdi en sevdiğiniz kebap türü. Allah hepsini seviyoruz. Sevmediğiniz kebap yok. Şimdi kebap türü dediğiniz zaman, en sevdiğiniz kebap türü dediğiniz zaman yani hepsini seviyoruz. Yani sevmediğiniz bir kebap türü yok. Çünkü hepsinin ayrı bir kendine özgü bir lezzeti var. Tadı var. Kimisi bazı kebap sırf danadan yapılıyor. Bazı kebap dana kuzu karışık. Bazı kebap da sırf kuzudan yapılıyor. Bu tabii ki her ürünün farklı olabiliyor. Her ürünün kendine özgü bir lezzeti olabiliyor. Lahmacun ayrı bir farklı mesela.
O ayrı bir lezzet. Bizim Gaziantep'in lahmacunla örnek veriyorum. Bir Urfa yöresinin lahmacunu içi bile farklıdır. Yani ham madde içi farklıdır, kıyması, yapılış şekli farklıdır. Ama biz diyoruz ki biz kendi memleketimizinkini özellikle beğeniyoruz. Neden? Çünkü o yörede yetiştiğimiz için. Malı temin etmekte bazı kriterlerimiz var. Eğer o temin süresinde eğer kriterlerimizi o aldığımız yer bize o kriterleri sağlamadığı zaman o iş yeriyle belli bir müddet ticaretimizi kesiyoruz. Başka bir alternatif olan gene yer şey yapıyoruz, buluyoruz. Bu sefer belli müddet onunla çalışıyoruz. Bu sefer o kriterleri sağlayamayan ilk devamlı çalıştığımız işletme bize soruyor. Hayırdır, neden bizle alışveriş yapmıyorsunuz? Ben diyorum ki siz benim kriterlerimi, ürünlerimi iyi bir şekilde bana temin edemiyorsun. Ben de çünkü bunu müşterime karşı en iyi bir şekilde sunmak zorundayım. Memnuniyet etmek zorundayım. Bu sefer tabii ki o belli bir süre çalışmadığın sürece içerisinde o esnaf tamam diyor, ben bu ürünü sağlayamadım, iyi bir şekilde sağlayamadım. Bu sefer bize tekrar şey yapıyor, biz de çalışmanıza devam edin, biz size en iyi şekilde devam etmeye çalışacağız diye şey yapıyor, söylüyorlar. Böyle bir ticaretimiz olabiliyor. Özellikle kasabımızdan bahsedeyim. Yani kasap çok önemli bizim için. Et, ham madde çok önemli. Burada eğer o lezzet ve kaliteyi devam ettirebilmek için aldığınız ham madde bizde özellikle et önemli olduğu için şu anki çalışmış olduğumuz kasabımız 27 senelik kasabımızdır. Yani 27 senelik bir fiil aynı kasaptan alışveriş yapıyoruz. Bu da çünkü bizim için kalite ön planda olduğu için ikili ilişkiler nedir bu ikili ilişkiler? O bizim nasıl bir ürün kullanacağımızı, nasıl bir et kullanacağımızı, nasıl bir hayvanın bana etini vereceğini çok iyi bilir. Biz onu bildiği için ve de ürünü aynı şekilde hemen hemen, tabii ufak tefek bazı zaman içerisinde her hayvanın, her yörenin hayvanı farklı olabiliyor ama yani %100'e yakın bir memnuniyet var.
Evet, 45 senedir tabii ki bu ticaret yapıyoruz dedim ya, inişli çıkışlı zamanlar oldu. Bu zaman zarfında tabii ki krizler yaşadık ama bir de esas en büyük depremi yaşadık. Depremde işletme zarar gördü mü? Gördü. Şu anki bulunduğumuz işletme 6 bina berideydi. 2000 yılının Ocak ayında biz buradaki işletmeyi faaliyete geçirdik. Esasında Eylül ayının başında faaliyete geçirmeyi düşünüyorduk. Eski yerden şu anki yere taşınma durumu. Bu depremin etkisiyle biz Ocak ayına sarkıttık. Buraya taşındık. Gölcük'te bir şubemiz vardı. Gölcük'teki şubemiz 1975 yılından 1999 Ağustos ayına kadar, 16'sına kadar hizmet veriyordu. Orası bina olarak yıkıldı. Orada bir zarar gördük. Ama Rabbime binler şükür, hamdolsun sağlığımız yerinde, sıhhatimiz yerinde, burnumuz kanamadı, büyük bir afetten çıkmış olduk. Kolay değil. Dediğim gibi ticaret kolay değil. Ticarette her şey başınıza gelebilir.